Şimdi reklamlar. Ahtapot zeka küpünü getir. Efendim. Olun. İşte bu bir zeka küpü. İşte böyle çözebiliyorsunuz. Siz bir prosunuz. Şimdi bakın. Şöyle. Bunu çevireceksiniz. Sonra bunu çevireceksiniz. Sonra bunu. Sonra bunu. Sonra bunu. Eğer be- beyazınız bozulduysa hemen bunu çevirin. İşte, işte şok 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 yaptım. Patron ama bir tane şey çevirdin. Sus. Git. Evet, zeka küpünü almak istiyorsanız on T L. Ama biraz az oldu. Ya bir git. Az olduysa az oldu. Neyse biraz daha arttırıyorum. elli T L. Tamam oldu. Bir de bana bir şey söylüyor ya. Neyse alabilirsiniz. Şu anda reklamlar bitti.